Selam arkadaşlar. Bugün sizinle kaedeşimle beraber iki üç dört player games oynuyoruz. Ela nasılsın?
İyiyim siz?
Biz de iyiyiz. <laughs> Evet, şimdi öncelikle hangi oyunu oynasak?
Timsah. Bence.
Evet, biz timsah oynadık arkadaşlar. Çok zevkli.
Evet.
Evet. İki kişilik. Aha, başlıyoruz. Benden başlıyor. Aa, Ela.
Aa, ben onu.
Ela sen mavi çıktın, o yüzden dur ben yapıyorum.
Tamam.
Ee, ben bunu seçtim. Yo! Anında ısırdı. Ela kazandı arkadaşlar.
Keşke ben de deneseydim öyle.
Tekrar başlıyoruz. Şöyle çevirelim. Yine bana geldi. Ela sen mavi ol bu videoda.
Tamam.
Geri gel, yerlerimizi değiştirelim.
Tamam.
Evet. Bir yer değişikliği oldu.
Evet. Yapalım.
Basıyorum.
Abi ya ben, bana da zaman bırak.
Ee, bunu seçiyorum. Aha! Sıra Ela'da.
Hmm.
Hangisi?
Ben
Hadi hadi. Isırıyor. Aha! Aa, çok iyi. Bunu arkadaşlar. Hayır!
ben kazandım.
Ama bunun da bir cezası olmalı bence.
Evet.
Tokat cezası.
Cimcikleyelim mi?
Tokat cezası.
Tamam.
Tamam. Ama hafif.
Ama sert.
Hafif hafif. Ela'dan başlıyor Ela.
Hmm.
Aha. Yo, sen buna basıyorsun. Ben de bunu bas. Yo.
<laughs> Ben kazandım.
Tamam, şimdi başka bir oyun seçelim.
Ben seçerim.
Dur. Daha demin sen timsah dedin.
Bak şu da yeni galiba.
Bir dakika. Şimdi şu ahtapotu oynayalım.
Yo verdim ben. Verdim, sen dedin.
Ahtapotu oynuyoruz.
Ay işte.
Ahtapot oynuyoruz. Şimdi. Ahtapot biraz zor bir oyun değil mi Ela?
Evet.
Aha. Ben kırmızıyım, sen mavisin. Aa, ben bunu unutmuşum. Allah! Ela! <laughs> Ela gitti. Ben kazandım.
Ben gitmedim abi, sen gittin.
Ela sen mavisin. Öyle dedik ya.
Ana. Ben, ben sen sandın.
Başladı başladı. Abi. Allah! Aa! Ela yine gitti. Aa, ben gitmişim. Ya fark etmedim ki.
Arkadaşlar zor bir tane oyun.
Ben kırmızıyım. Allah!
Baba.
Beni yiyordu.
Hayır. Hayır. Bu. <laughs> Ben yine gittim.
Ben kazandım.
Ya.
Ya Göle'nin bir salya mı akıtıyordu?
Yok. Bile bile. Kara, kanalı.
Allah Allah.
Ay ben kırmızıydım ya.
Öldük.
Hep unutuyorum. İkimiz de öldük.
Berabere yani.
İkimiz de kazandık ama. Winner diyor.
Hı.
Bak sen kırmızısın Ayaz.
Ben de maviyim.
Ay!
Bak ben bunu diyordum işte.
Ama yine öldün.
Evet.
Şimdi tamam. Burayı da aldık. Tamam ben şimdi maviyim Ela, sen kırmızısın, tamam mı? Tamam. Tamam. Allah. Ayaz burada, Ayaz burada kal, Ayaz burada kal, Ayaz burada kal. Aha. Ay. Ah! Nasıl ölmüyoruz hala anlam. Ay, Ela oraya geçme, buraya gel. Çok sinirlendi.
Oh.
Aa, ikimiz de gittik.
<laughs> Ama önce ben kazandım.
Hayır canım, ikimiz de öldük.
Yok önce sen gittin ya.
Tamam, şimdi ne oynayalım? Arkadaş ikimizin de oynayabileceği oyunları oynuyoruz.
Şu ne? Hı. Şu nasıl?
Tüm oyunları deneyeceğiz.
Hı hı.
Neredeyse yani tüm oyun.
Siz
Ha, bu ne?
bu yeni geldi galiba.
Aa Ela seni öldürürüm. Oraya ilk giden kazanır. Ben hiçbir şey anlamadım. Ay hadi.
Ben de.
Aa iyi ki Ela. Allah. Ana böyle bir oyun mu?
Ben bu bir şey anlamadım.
Ela bu yuvarlığa gitmemiz gerekiyor, tamam mı?
Ya tamam da yani sadece buna basıyoruz.
Tamam ama dönecek o. Bak bak dönüyor bak. Bir bırak bak, kendiliğinden dönüyor. O döndüğü yere basman lazım. Ela ölüyor. Aa nasıl ya? Hadi Ayaz burada. Burada yetişmemiz lazım.
Döndüğü yer nerede? Ben hala göremiyorum.
Ela'ya Ela'yı öldür. Hadi Ela. Ela nerede?
Ben neredeyim?
<laughs> Ela. Ela. Oo, Ela uçtu.
Ya ne oluyor? <laughs> Ben anlamadım bir şey ya.
Tamam şimdi tavuk oynuyoruz.
Tamam. Hı.
Allah. Hazır mıyız?
Arkadaşlar bu, bu oyunun çok oyunları var.
Evet.
Size başka videolarda daha göstereceğiz.
Evet. Buraya geçtim.
Sen kazanıyorsun hep ya.
Ee, ben arkadaşlar ben bu oyunu bitirdim bir kere tüm bölümlerini.
Puro abim.
Oo, ben hızlandım. Sen düştün.
Ana.
Tamam. Burayı bir kere daha oynayalım bence.
Ben bu arada çok kötüyüm.
Başladı Ela, başladı. Ha, ah Ela ne yaptın?
<laughs>
Sen atla. Aynı anda. İlk ben hızlandım. En altta hızlanma. Ela önde. Hadi haydi Ayaz. Bunu başarabilirim. Hayır. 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 Iıı, önümü göremiyorum. Yes.
Of!
<laughs> Dur tamam.
Aa, ceza vardı.
O şeyde vardı.
Nerede?
Ee, timsahta da boş ver, onu da hiç yapmadık zaten.
Hı.
Şimdi ne oynayalım?
Aa, sen yenilmişsin.
Gel araba yarışı.
Ben sana bir tane vurayım. Hazır mısın?
Hazırım. <laughs> Ya Ela eliyle vuruyor arkadaşlar ya.
Hayır.
Şaka yapıyor bana.
Evet.
Ela bana vurur mu? İki saattir de eliyle işaret yapıyor böyle. Neyse.
Yok.
<laughs> Gerçek vurdu.
<laughs>
Evet. Aha. Ben maviyim, sen kırmızı. Buraya, buraya girmem lazım.
Ne yapacağız?
Buraya.
Yemek mi yiyeceğiz?
Hayır Ela, drift atacağız. Sen ters gidiyorsun.
Ya niye yemek yerinde drip atıyoruz?
<laughs> O da garip soru ama neyse.
<laughs>
Aa, Aa, ben ne yapıyorum? Çok garip. Ela kazanacak. Ben çok garibim şu anda. Ela çember at.
Yemek yerinde keşke yapmasaydık.
Süper. Ha?
Yemek yerinde keşke yapmasaydık.
Bunu ben seçtim.
He.
Evet. Hadi arkadaşlar, bundan sonra Red Ball dört gelecek.
Ben mi kazandım? He.
Yok, ben kazandım. Zaten bu anlaşılmadı. Ee,
Arkadaşlar abim kazandı.
evet. Gel bunu oynayalım.
Tamam.
Aha, ben maviyim, sen kırmızı.
Bir, birle acaba nasıl oluyor?
Aha.
Abi size tavsiye ederim. Değil mi abi?
Evet. Ya başkalarıyla da oynasın ama öyle olmuyor ki ya, doğru.
Adı ne abi bu oyunun?
Bilmiyorum ki. He, bu oyunun mu?
Hı hı.
iki üç dört player games.
Anlıyorum.
Sonra. Ya devam ediyor.
Bir şeyler oluyor.
Aa! Bunu bir daha oynayalım. Bu zevkli.
Tamam. Arkadaşlar.
Hadi.
Neyse dedim.
Şöyle. Hayır. Ya.
Oh, ben bir, sen sıfır.
Şimdi seni yeneceğim.
Hadi. Çok riskli. Ay. Aa! Bir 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 bir.
Bir bir.
İşte biter. Tam buraya gelecek, hesapladım. Hayır. Ne?
İki bir.
Hadi geliyor mu? Geliyor mu? Geldi. İki iki.
Sen üç oldun.
Kazanan kazanacak.
Evet.
Kazanan kazanacak mı? Aa, Ela'nın bir hatası yüzünden.
Bu sayılmaz ya.
Evet. Sayılır canım. O zaman arkadaşlar bir dahaki videolara kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.